Herkese merhabalar. Bugün size robotumuzdan bahsedeceğim. Öncelikle robotumuzun markası, modeli ve işlevini anlatmak istiyorum size. Bu robot süpürgeyi almak nereden aklıma geldi? Gerçekten çok fazla yoruluyordum ve stres altındaydım. İşte ah evi süpüremedim, ah şöyle yapamadım. Çünkü ev hanımları evde olduğu sürece maalesef işimiz bitmiyor. Eminim bütün hanımlar beni anlayacaktır. O yüzden çok fazla stres yaşamaya başladım. Bunu da eşim de fark etti. İşte stresleniyorsun Gülden, hani ne gerek var streslenme, boş ver böyle kalsın hani dese de o stresimi ben bir türlü atamamıştım. Onun sayesinde ve desteğinde ve araştırması sayesinde Xiaomi ile tanıştım. Xiaomi gerçekten hayatıma bir nokta atışı vurdu. İnanın o kadar rahatım ki psikolojik olarak. Gerçekten ben böyle olacağını tahmin etmemiştim. Hiç artık süpürdüm, süpürmedim dert etmiyorum çünkü Xiaomi var. Ona her ihtiyaç duyduğumda kullanabiliyorum. Robot süpürgemizin markası Xiaomi arkadaşlar. Vacuum Mop Pro olarak geçiyor. Hem süpürüp hem de silebiliyor. Şöyle bir özelliği de var. Gerçekten bu çok doğru bir özellik ve iyi ki var. Haritalandırma yapıyor arkadaşlar. Evet, evinizin bütün evinizi haritalandırıyor ve ona göre kendi, inanır mısın yani iğneyle iplik böyle kumaşa işler gibi bütün evinizi süpürüyor. Yani girmediği hani kanepe altları, koltuk altları, masa altı, yani onu süpürmesini istediğiniz her yeri süpürüyor arkadaşlar. İnanın ben gerçekten bundan çok memnunum kaldım. Ve herkese de tavsiye ediyorum. Video için biraz geciktim. Çünkü tamamen emin olmak istedim gücünden, yaptığı özelliklerden. Ben size birazcık ürünü tanıtayım. Xiaomi hem beyazı var hem siyahı var bu modelde. Ben siyah tercih ettim. Görüyorsunuz şuradaki gördüğünüz olay 360 derece dönüyor ve haritalandırmayı sağlıyor. Bir program indiriyoruz telefonumuza, iPad'imize. İndirdiğiniz bu program sayesinde çıkan haritada istediğiniz yeri, mekanı ona süpür dediğiniz zaman, tuşuna bastığınız zaman işleme hemen başlıyor. Şarjı azaldığı zaman şarj bölümüne kendi gidebiliyor. Bu çok güzel bir şey. Ve bazen bir yerlere sıkışıp kalabiliyor. O zaman mesela haritadan makinenin nereye sıkıştığını görebiliyorsunuz. Ve bu sayede de Ürünü daha rahat bir şekilde bulup yerinden onu kurtarmaya kurtarıyorsunuz diyeyim kısacası. Şöyle söyleyeyim. Altta şu şekilde bir tekerlekleri var. Bunlar şu şekilde inip çıkabiliyor. Bu ne işe yarıyor derseniz halının üzerine çıkıp indiği zaman bu 2 santime kadar yükseliyor ve çok rahat bir şekilde halınızın üstüne çıkarak halınızı süpürebiliyor. Benim halılarım normal kalın halı. Çok ince halılar değil. O yüzden onların üzerini çok rahat bir şekilde süpürüyor. Evet. Robot süpürgemizin alt kısmında gırgıra benzer bir bölmesi var. Ve buradan bütün pisliği süpüren kısım. Fırçaları sayesinde zorlu olan bölümlerde daha rahat bir şekilde temizlemesine yardımcı oluyor. Bu dönen aparat sayesinde kenarda ve köşelerde birikmiş tozları içine hapsetmesini sağlıyor. Diğer bir iç özelliğini göstereyim size. Açtığımız zaman içerisinde temizleyici bir fırçamız var. Bununla filtreleri çok kolay bir şekilde temizleyebiliyorsunuz. Çünkü filtreleri ıslatamıyoruz. Islatamadığımız için yıkayamıyoruz. Ve bunun sayesinde çok rahat bir şekilde filtresini temizleyebiliyoruz. Bunun içini ben özellikle temizlemedim. Sizin de görmenizi istedim. Yani tozu ne kadar alıyor siz de görün istedim. Şurada filtrelerimiz var. Gördüğünüz gibi. Ve içinde şu anda bayağı bir toz var. Ve bu bir süpürmelik bir toz. Yani evi süpürmüştüm ve her tarafını süpürdü. Çıkan toz bayağı bir şekilde var ve bayağı büyük parçaları da toplamış durumda. Bunu filtresi çıkıyor. Filtresini çıkardıktan sonra bu şeffaf kutuyu ben yıkadım açıkçası. Yani biraz titizlik var <laughs> bende. Yıkadım ben bunu. Ama filtrene kesinlikle su değdirmiyoruz arkadaşlar. Bunda bilginiz olsun.
Toz haznesi çıkarıldı.
Evet, görüyorsunuz. Xiaomi bizimle konuşuyor. Xiaomi.
Toz haznesi takıldı.
Evet, toz haznemiz takıldı. Bir daha yapalım. Evet. Diğer ürünlere gelelim. Bu gördüğünüz içerisinde yedek bir hazne var. Bu su hazneli olan, yani hem silmek istediğiniz zaman bunu çalıştırıyorsunuz. Sadece silme de var.
Ben genelde sadece süpürmeyi tercih ettim. Silmeyi yaptığımda silmeden de memnun kaldım. Fakat normal deterjan kullanamadığımız için hani silmeye ekstra çok fazla gerek duymadım. Sadece satın aldığımızda sirke konabileceği söylenmişti. Sirkeyle denedim arkadaşlar. Hani güzel gerçekten siliyor. Bir püskürtme olayı var. Bir haznemiz var burada. Bu haznemize suyu dolduruyoruz. Doldurduktan sonra kapatıyoruz.
Döktükten sonra
Sonra alttan hafif su damlar. Yani bu su damlamayı gördüğünüz gibi su damlamayı önüne geçemiyoruz. Çünkü suyun damlaması gereken bir kısım var. Normalde su oradan damlıyor ve Xiaomi onu siliyor. Suyun üstünden geçerek onu paspasla siliyor. Paspasımızı da hemen size göstereyim. Paspasımız da şu şekilde cırt cırtlı arkadaşlar. Bunu yıkayıp tekrar yerine takabiliyorsunuz. Ben bir kere kullandım bunu ve silmeden de memnun kaldım açıkçası. Bunu nasıl yerleştiriyoruz? Çok çok basit. Parçaları birleştirmek çok rahat. Paspasımızı takmak için hemen size aparatımızı gösteriyorum. Şu iki kenarda turuncu düğmeler var. Bunlara bastırdığımız zaman içeri giriyor. Ve şurada bölümde bir yuva var. Evet. Bunu bu şekilde taktığınız zaman bir ses geliyor zaten tık diye. Takıyoruz ve artık paspasımızı yapmaya başlıyor. Yedek parçalarımız var arkadaşlar. Onlardan bir tanesi bu dönen dediğim aparat, köşedeki tozları almak için. Gerçekten bunun çok faydası var. Yani tam olarak tozları kendi yuvasına alması için yönlendiriyor. Aynı zamanda içerisinden bir mop daha çıkıyor arkadaşlar. Bu da yedek mop. Bunu da ben size yine göstereyim. Aynı şekilde yedek mopumuz da var. Şarj aletini de tanıyalım arkadaşlar. Şarj aleti ufak, yer kaplamıyor. Bu Xiaomi'nin şarj istasyonu oluyor arkadaşlar. Evet. Yani şarjı bittiği zaman istasyona geri dönüyor. Kendini şarj ediyor. Ve daha sonra siz ona komut verdiğiniz zaman süpürmeye başlıyor. Şu şekilde yandan gösterirsem eğer ürün geliyor ve buraya değdiği anda bu şekilde içeriye doğru şarj gidiyor ve o anda şarj olmaya başlıyor. Zaten şarj olurken şimdi şarj oluyorum diyor. Kopuklu olduğu zaman da konuşuyor.
bir
Ve kurduğunuz programda sürekli bildirimler geliyor. Yaptığı işi, nereye süpürdüğünü, nereye temizlediğini ve nereye yarım bıraktığını ekrandan görebiliyorsunuz. O yüzden tekrar cihazı o bölgeye gönderebiliyorsunuz.
Başakbiliyorsun.
Kurulumundan bahsetmek istiyorum size biraz da. Programı Telefonunuza indiriyorsunuz, iPad'e de indirebilirsiniz.
Bilirsiniz.
Uzaktan da yönetebiliyorsunuz bu şekilde. Wi-Fi ağı çalıştığı sürece telefonunuzdan ya da elektronik cihazınızdan bunu çalıştırabiliyorsunuz. Bu şekilde kroki çıktığı için krokide evin hangi odasından başlayacağını komut edebiliyorsunuz. İsterseniz o ilk başladığı noktadan da başlayıp süpürebiliyor. Haritalamak şu açıdan iyi oluyor. İşte sadece mutfak döküldü diyelim ki. İşte mutfağı yönlendirebiliyorum. Sadece mutfağı süpür diyorum ve sadece mutfağı süpürüp geri geliyor. Şarjı belli bir seviyeden sonra kendi otomatik olarak şarjının bittiğini fark ettiği anda hemen geri dönüyor ve şarj cihazını kendisine bağlıyor. Siz hiçbir şekilde hiçbir şey yapmak zorunda değilsiniz. Wi-Fi olmazsa çalışır mı acaba diye sormuş olabilirsiniz. Çünkü ben sordum kendime. Acaba Wi-Fi olmasa dedim.
Xiaomi evi
Arkadaşlar süpürüyor. Çünkü üzerinde bir on-off düğmesi var ve bunun sayesinde bütün evi süpürebiliyor. Çünkü internetin olmadığı günler de oluyor. Bazen arıza olabiliyor. Bu düğme üzerinden başlatabilirsiniz ve evi süpürtebilirsiniz. Bir sorun çıkmıyor arkadaşlar. Ürünü nereden aldınız diye sorarsanız internet sitesinden satın aldım arkadaşlar. Mağazasına da gittim, araştırmalarımı yaptım. Aynı zamanda sitede var.
da birçok
Fakat en güvenilir siteyi tercih ettim. Çünkü normal mağazasında çok fazla fiyat farkı vardı. Ve onu açıkçası vermek istemedim. O yüzden internet sitesinde güvendiğim bir siteden temin ettim. Geldi. Çok şükür çalışıyor. Hiç problemi yok. 3 haftadır bu şekilde kullanıyorum. Servisinin bir tane olduğunu bana söylediler. Çünkü ben mağazasına gittiğim zaman hani fiyat farkı var dediğim zaman işte servisle alakalı problemlerden bahsettiler.
neden bu
Ama sonuçta bunun içerisinde garanti belgesi var ve faturamız var. Bununla servise gittiğimiz zaman hani işlemlerimizi yapabiliriz. Yine de güvendiğiniz bir siteden almanızı ve güvenli bir satıcıdan almanızı tavsiye ederim. Güvenli bir şekilde elime ulaştı. İki tane kutu ve koli şeklinde sarılmıştı. Kırılmaya dayanıklı olsun diye sanırım. Gerçekten ben kargolamada hiçbir sorun yaşamadım. Çok şükür düzgün bir şekilde elime geldi. Halılardan bahsetmek istiyorum. Mesela ufak halılarım var ve daha ince olan halılarım var. Küçük paspaslara arkadaşlar takılıyor. Zaten normal ev süpürgesinde bile süpürdüğümüz zaman normalde takılıyor. Ne yapıyoruz? Biz onları kaldırıyoruz, kenara indiriyoruz veya havalandırmak için balkona çıkartıyoruz. Şu anda da aynısını yapıyorum. Yine onları havalandırmaya çıkartırken Xiaomi bütün yeri süpürüyor. Yani çok ince halılarda biraz takılıyor.
ama normal bir
Büyük halılarda veya salon halılarında açıkçası Takılma yaşamadım. Hiç problem yaşamadım. Çok da güzel üzerini süpürüyor. Ve halıların üzerindeki tiftiklere kadar gerçekten alıyor. Çünkü altındaki gırgır sayesinde çok fazla tiftikleri, saçları halıların üzerinden topluyor. Xiaomi'yi ilk aldığım zaman ona bir isim koymak istedim. Genelde çünkü oyuncaklarımıza, böyle bebeklerimize falan isim takardık. Xiaomi'ye de bir isim takasım geldi yani. Ona prensesim dedim. Çünkü gerçekten prensesim gibi hissettim. Yani evimin kızı gibi oldu. Normalde bir oğlum var. Bir kızım da Xiaomi oldu. <laughs> Xiaomi evi süpürürken ben diğer işlerimi uğraşabiliyorum. En azından yemek yapabiliyorum, bulaşıklarımı yıkayabiliyorum. Yani gerçekten o kadar fazla kolaylık sağladı ki inanamazsınız. Ben çok memnun kaldım. Dilerim eğer siz de satın almayı düşünüyorsanız ve alırsanız inşallah siz de memnun kalırsınız. Çünkü gerçekten çok fazla iyi. Gerçekten çok fazla iyi.
Prenses şu anda iş başında. Gördüğünüz gibi dip köşe her yeri temizliyor. Masanın altına girmez demeyin, giriyor. Benim sandalyelerin altı biraz daha geniş. En öndeki sandalyeyi çıkardığım zaman rahatlıkla masanın altına girip temizleyebiliyor.
Bunun için yardım ne oluyor?